Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Bunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle şu an masa üstündeyim. Ee, ama Minecraft oynayacağım. Ee, şunu büyütelim ilk önce. Bildiğiniz üzere M C S G'de banım açıldı. Bu e, benim için çok iyi bir gelişme oldu. Ama diyeceksiniz, e, bir değişiklik var diyeceksiniz, sesim var. Ee, evet, bunu bugün e, kulaklık aldık. Daha doğrusu ben okuldayken annem abim gel almış. Ee, böylece ben de video çekebiliyorum sizlerle. Neyse hemen hmm, premium'a geçeyim ben. Hemen durdurup geliyorum. Evet, şu an premium'dayız arkadaşlar. Optifine'le HiveMC'ye gireceğiz. Ee, HiveMC'de ne oynayacağız diyeceksiniz. Tabii ki de S G Heroes oynayacağım. S G Heroes yani bayağı bir YouTuber'ın oynadığı bir oyun. Ben de bunu çekeyim dedim size. Ee, demin sesimde gitme gelme olabilir. Ee, çünkü yukarı kaldırdım. Evet, şu an Minecraft yayın vermiyor diyor. Bir ara burada bir şey de fark edeceksiniz. Hmm. Windows yedi. Şu an açılınca hemen geri döneceğim. Heh, kapattım. Direkt geldi. Şimdi bugün sizlerle işte yani S G Heroes'un böyle dibine vuracağız, dibine. Uh. Neyse. Heh, dondu. Aldı hayrını gör demek gerekiyor. Şimdi nerede HiveMC? Ona girelim. No. Evet, kaç F P S alıyorum? Şu an var ya F P S yerlerde sürünüyor. yedi F P S. Abi ben bununla var ya hiçbir şey yapamam. Şimdi S G Heroes'a gidelim. Hmm, S G Heroes. Oda bulmamız gerekiyor. Şu an yayın da yapabilirim ha. Çok güzel olur. Ah, şimdi şuradan. Burada girebileceğim oda yok. Hero sekize on dokuza girebilirim. Evet, şu an e, arkadaşlar amacımız Ender Chest'leri toplamak. Ama kılıçla açamazsınız. Niye diye sorarsanız hileleri engellemek için kılıçla açmak yasak. Ee, ondan sonracığıma şöyle yazayım.
No hack işte. Um, neyse. İşte e, gelişebildiğiniz kadar gelişiyorsunuz. üç dakika içinde otuzuncu saniyede e, sizi ne alıyordu? E, hatırlamıyorum. Ha, bir bir bire bir V S'ye. Şimdi şöyle V iki. Tamamdır. V iki istedim. Ee, ondan sonra işte onu öldürürseniz deathmatch'e kalıyorsunuz. Deathmatch'te bildiğim kadarıyla hmm, kaç kişi oluyor? Onu, e, on iki kişi oluyor. E, çünkü bir küpe iki kişi, on iki küp var. on iki ile ikiyi çarpınca yirmi dört yapıyor. Zaten odalarda yirmi dört kişilik. E, evet. Şu an bu map seçildi. İnşaata gideceğim arkamızdaysa. Arkamdaysa şöyle bir F üç A çekelim. Bugün başka kimse İnşallah hacklerden kurtulup bir güzel bir video çekebilirim. Zaten ben öleceğim. bir v bir de öleceğim ben kesin. Çünkü bayağı var ya, F P S düştüm onlarda. Yani F P S'im onlarda. Gerçekten ben öleceğim. Var ya, bir de kaydetmiyorsa ana bacı küfür ederim. Bakayım. Kaydediyor. Evet, kaydediyor. Ee, şimdi ortadan chestleri toplayacağız. Ender chestler var. Demin yoktu, fark ettiniz biliyorum. Sonradan geliyor. Evet, şu anda evet. İyi yemek bulduk. Alamadık. Bir tanesini, bir tane göbel benle aynı chest'i açtı. Ee, hemen bildiğim Ender chestleri toplayacağım. Burada bayağı bir Ender chest var orada olduğuna göre herhalde. Evet. Ben burada biliyorum şu Ender chest'lerin yerine. Hmm. İyi bir demirimiz var. Nerede? Başka bir tane daha vardı burada. Evet, başka yok. Ee, izleyicilerim, buradan size söylüyorum. Ee, premiumumuz varsa gelin oynayalım. Ee, şunları şöyle alalım. Tamamdır. Şu anlık bayağı iyi durumumuz. Gördüğünüz gibi chestlerle açılmıyor. O yüzden yemekle açacağım. Hmm. Ondan sonra şu eve girelim. Evet, burada adam var. Alınmamış. Ama onda zaten deri botu varmış. Ee, şu hemen şu odaya kaçalım. Burada da yok. O zaman diğerlerine gidelim. Aa, şurada bir tane var.
Ee, tamam, şunu şöyle giyelim. Tamam, şu an durumumuz iyileşti. Bu, bu saniye boyunca niye kendi o çocuğu öldürmedin deyince öldüremiyorum. Çünkü üç dakika mühlet veriyorlar bize kendimizi geliştirmek için. Dediğim için dediğim gibi e, kendimizi geliştiriyoruz. Böylece bayağı konuştum. Bugünkü konumuzun da e, YouTube kapatıldı. Bazı arkadaşlarımız girebiliyor. Ben mesela YouTube'a giriyor biliyorum. O yüzden video atabiliyorum. Ee, YouTube neden kapatıldı? Hani arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bir Kiraz, e, Savcı Kiraz vefat etti. E, bunların resimleri orada paylaşılmış. E, Volorot Gaming'den duydum ben de bunu. Ulan e, <sighs> Hakan abiye abone olabilirsiniz Volorot Gaming'e. Evet, otuz saniye hemen ortaya dalalım. Ortaya gideceğim. Yetişebilirsem. Yetişemeyeceğim gibi geliyor bana. on saniye var. Yok, yirmi saniye. Hemen gideceğim. Nerede? Evet, ortaya yetişebilirim on saniyede. Ee, evet yetişeceğim. Yetişeceğim. Hadi. Haydi. Haydi oğlum haydi. Aha. Aha yetiştim. Vallahi yetiştim ha. Yani şu an işime yaramıyor. Ah, iki T N T. T N T. Aa, güvenmiyorum. Bok da çıkabilir. Güvenmiyorum, bok da çıkabilir. Aha, aha, adam vallahi item veriyor böyle şey. İyi, kendimizi geliştirdik şu an. Güzel oldu. Aa, beni niye buraya attı? Vay gerizekalılar. <laughs> Baga bak baga ha. Oğlum var ya, ben buradan adamları pataklarım ha. <laughs> Oğlum fail'e bak lan. <laughs> Fail'e bak Allah'ım ya. Ha, neyse arkadaşlar. Artık buradan e, adamlara burada olduğunda pata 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 pa diye şu an e, bu ben burada saklanacağım. Nereye saklanalım? Şöyle saklanalım. Ee, şuradan hemen şuradan şu adamı alacağım ben. Şunu da hiç beceremiyorum. Heh, tamam, şimdi becerebiliyorum. Ben niye oraya attı anlamadım ki. Bir an bug oldu zannettim. Zaten bug olmuştur. Geçen de bir tane çocukla team oldum. Report team olmaz dedim. Olmaz yani.
Aha! Beni aynı yere aldı. Hayır. Hayır, niye beni buraya alıyor? dört, sekiz, on iki kişi kalmış dediğim gibi. Ee, hemen. Hiç acıkmadım ha. Ya hiç kendimi de geliştiremedim. Aa, zırhlarım iyi. Şu an buçuk, iki, iki buçukluk bir eksiğimiz var. Şu an evet öyle. Gün doğarken kalkacaksın. Aha, adamın demir kılıcı varmış. Horon tepmeye başla. O adamın demir kılıcı varmış. Katniss, Katniss yapacağım. Şuradan clean up, clean up, clean up, clean, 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 clean the board. Clean, lan ne clean the board'u, gerizekalı bugün. Mıncık beyinli olmuşsun İngilizce dersinden. Matematikte üç dersi zaten iki saatte. üç saat özür dilerim. Lan. Clean up, hadi, hadi, hadi koçum ya. Hadi kubisonum. Oh. Yapamayacağım. I am rich diyorum. I am rich. No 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 no. Hayır, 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 hayır. Aha, aha babayın, aha bebeğin. Oh, beni görmedi. Hemen şurada ben bir yiyeyim. Oo abi var ya, çok kötü oldu ha. Nasıl satayım ha. Şu an bir iki buçuk kalbim var. Şu adama da alacağım, ne olursa olsun. Öleyim, ben bu videoyu da koyacağım. Um, arkasına da bir şarkı. Uf, yes. Anasını satayım. Oo, yanımdan adam geçti var ya. Bayağı insaflıymış dedemiz, ninemiz, ebemiz. Aha, report. Ya Allah'ım ya. Yürü git lan sen de. Gavat. Eşya beleşti. Evet, şu an bir kızla teamiz. Report team olmazsa iyi. Şurada hemen zırhlarımı değiştireceğim. Şu an full. Bir tarafımız demir. Aha. Bir tarafımız demir, bir tarafımız zincir. Şunları hemen atacağım. Aha, taş kılıç bulduk bu ara. Ee, çok iyi bir video olacak. Hmm, şu P V P araçlarımı şöyle koyayım. Şunları şöyle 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 salla. Ah, tamamdır. Şimdi kaç kişi kaldı? iki, dört, altı kişi var. Şimdi bunlardan biri ben olduğuma göre beş kişi. Evet, şurada bir demir kılıç var. Onu alabilirsem iyidir. Evet, demir kılıcı aldık. Ee,
Tablete bakıyorum.
ee, evet, şu an canım bayağı az. O yüzden ee, Allah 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 öldüm. Ee, neyse, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.